Altı, bu yedi, bu sekiz, bu dokuz, bu on, bu on bir, bu on iki, bu on üç, bu on dört, bu da on beş.
Bravo. Demek ki on beşe kadar saymayı rahatlıkla öğrendik değil mi?
Hı hı. Buna ne yapacağız?
Tamam, bu bitti. Şimdi şu an bunun içinde kaç tane vardı? Tek tek çıkarıp bize sayabilir misin?
Bir, iki, üç, dört ve beş.
<clears throat> Evet. Güzel. Şimdi bunları da ayrı ayrı ayırabilir misin bu şekilde? Mesela aralarını açabilir misin?
İşte.
Tamam. Şimdi bunları da dörder tane yapabilir misin?
Hı hı.
Bunu içinden alıp mesela beyaz bir tane şu an değil mi? Bunu dört yapabilir misin?
Yaparım.
Bekliyorum.
Beyazın büyüğü yok.
Bu da olur. Önemli değil.
Aa, bu beyazın büyüğü.
Evet, o büyükmüş. Demek ki o da bir küçüğüymüş.
En küçüğü.
Tamam, bunu dörde, onu dörde tamamlar mısın?
En küçüğü. En küçüğü beyaz.
Tamam.
Dörde. Dörde tamamlamam.
Olur, o da olur.
Sorun değil.
Tamam. Kaç oldu?
Dört.
Tamam. Şimdi sarıyı da beşe tamamlar mısın?
Hı hı. Bunlar mı?
Hayır, sarı hangi renkte? Şu an iki tane var değil mi?
Evet, iki.
Bunu beşe tamamlayabilir misin?
Beşe.
Kaç yaptı?
Üç.
Tamam. Onu da alabilirsin. Kaç yaptı?
Dört.
Tamam. Bir tane çok küçük varmış, evet.
Evet.
Kaç yaptı?
Beş.
Bravo.
Beş oldu.
Peki bu mor. Bu ne renkti? Mor renkti değil mi?
Evet.
Bundan altı tane yapabilir misin?
Yaparım.
Buradan, buradan alıp altı tane yapabilir misin?
Oldu. Yaparım.
Buyur. Sayabilir. Aa, ama aynı anda da sayman lazım ki ben duymam lazım.
Bu bir.
Şu an toplam kaç yaptı?
İki.
Tamam. Bundan sonra devam et.
Bu üç.
Evet.
Önemli değil değil mi?
Yok, önemli değil. Boyutu önemli değil. Şu an önemli değil.
Hmm.
Onu daha sonra yapacağız boyutunu.
Bu beş.
Hayır. Bir tekrar sayar mısın onu?
Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Dört tane.
Tamam. Şu an
Bu altı.
beş.
Ha, bu altı mı? Bu yedi, yedi.
Hayır. Bir onu bırak.
Beş.
O evet.
Beş. Bu beş.
Evet. Bu, bu, bu kalsın burada.
Şöyle. Tamam.
Onu, bunu alt,
Bunu alıyorum, bunu koyuyorum. Hı.
bunu altıya tamamlayacaksın. Hı hı.
Altıya. Hmm.
Bu kaç tane oldu şu an?
Dört, dört olmuş.
Hayır, küçük var bir tane arada, onu görmüyorsun galiba. Onunla bir bak.
<laughs> Görüyorum ki.
Ya onu...
Bir, iki, üç, dört. Bak görüyor musun küçüğü? Görüyorum. Gerçekten görüyorum.
Ama saymıyorsun.
Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş.
Bak beşmişten biraz önce dört sayıyordun.
<laughs>
Hadi onu altıya tamamlar mısın?
Anlatayım mı? Değildi.
Bak burada var. Kaç yaptı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bravo. Bir tane rengimiz kaldı. Pembe şu an.
Evet, pembe.
Bu pembeyi de yediye tamamlar mısın?
Tamam, bu bir. Bu iki.
Toplamını say.
Tamam.
Bunları alabilirsin, önemli değil. Bu küçük büyük olması önemli değil.
Bu dört.
Bir, bir bunları tekrar sayabilir misin?
Ya ben saymak istemiyorum. Ben, ben tekrardan bile sayabiliyorum.
Tamam, say.
Saymak istemiyorum. Ben böyle seviyorum.
Tamam. İçinden o zaman nasıl bileceksin yedi tane olduğunu?
Kardan adam bebek oldu.
<laughs> Nasıl bileceksin yedi tane olduğunu? Onu şöyle durur mu acaba?
Bir, iki, üç. Üç tane, yedi tane değilmiş ki üç tane.
Bak mesela. Bak bu şekilde bak.
<laughs> Kardan adam döveyim mi?
Kardan adam gibi oldu değil mi? Hayır, görünmez. Bu kaç, bu kaç tane oldu şimdi böyle?
Ama o kar. <laughs>
Kaç tane oldu şimdi böyle? Üç tane mi? Bunu yedi taneye tamamlayabilir misin? Yedi tane tamamlarsa sana kocaman bir kardan adam yapacağım.
Tamam.
Hadi yap bakayım.
Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört.
Tamam, şimdi hepsini bir sayar mısın kaç tane oldu?
<laughs> Bir, iki, üç, dört zaten.
Yok, bunlar da sayacağım. Bu küçükler var ya, hepsini beraber sayman lazım.
Buna da mı? Hı. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi olmuş.
yediye tamamladık değil mi? Peki şimdi şu...
Şimdi kocaman kaldı.
Tamam.
Adam yapacak.
Onu beyazdan yapalım.
Tamam, beyazdan yapalım. <laughs> Anne der şimdi olur. Ama o kar yok üzerinde.
Bak şimdi.
Hı. Şurada beyaz var.
Tamam. Onu da verebilirsin. Ben bunu böyle kardan adam yapacağım. Sen de bunları bana tek tek sökeceksin ve kaç tane olduğunu sayacaksın. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Böyle kardan adam mı olur?
<laughs>
Adam adamın bacağı yok.
Böyle olmuyor mu? Bak böyle olmamış mı?
Değil mi?
Hayır. Böyle olmamış mı?
Olmuş. Olmuş.
Tamam. Bu küçük kardan adam, o da büyük kardan adam.
Evet. Bu onun annesi.
Evet.
Bak, bu küçük, bu büyük. Bir tane, evet, bir tane daha küçük yapalım.
Hadi konuşturalım mı? Konuşturalım mı?
Olabilir. Merhaba kardan adam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Peki beni Esma Hilal beni sayabilir misin tek tek?
Sayarım.
Tek.
Sen birsin. Yani em, kızın iki. Bu da üç.
Tamam. Ee, mesela hangimiz en büyüğüz? Evet. Hem boyut olarak hem sayı olarak en büyük olan hangisi?
Evet. Geçireyim mi?
Ha, en büyük olan bu değil mi?
Evet.
Öyle yapma. Parmağın acır.
Şimdi yapmıştı ama böyle.
Parmağın acıyabilir. Bunu sayar mısın tek tek?
Hı hı. Bu bir, bu iki, bu üç. Üç tane.
Şu ortadaki mi üç tane?
Evet, ortada.
Tamam.